Geleneksel sınıflar ve problem çözmeye dayalı öğrenme sınıflarının karşılaştırılması. Geleneksel sınıfların özellikleri: öğretmen merkezlidir, kitaplardan öğrenme esastır, çok miktarda öğretmen konuşmaları vardır, ders kitaplarına dayalı beceriler ve ev ödevleri konusudur. Sınıfta normal oturma planı uygulanır. Dersler daima sınıfta yapılır. Öğrenciler, öğretmenler tarafından aktarılan bilgileri birer sünger gibi emerler, sıkıcıdır. Problem çözmeye dayalı öğrenme sınıfları ise öğrenci merkezlidir. Gerçek hayat problemlerinden öğrenme esastır. Bütün sınıfın katılımı ile gerçekleşen tartışmalar vardır. Gerçek hayat becerileri söz konusudur. Sınıfta informal bir oturma planı uygulanır. Bazı dersler sınıf dışında yürütülebilir. Öğrenciler bilgileri edinir, yorumlar ve uygularlar. İlginç ve eğlencelidir bu sınıflar. Problem çözme yönteminde kullanılan zihinsel beceriler. Tümevarım yöntemi, özelden genele demek. Tümden gelim yöntemi, tümden gelim yöntemi genelden özele demek. Analiz, çözümleme, ayrıştırma yöntemi, sentez yöntemi. Sentez yöntemi parçalardan yeni, farklı, orijinal bir bütün, yeni bütün oluşturma sürecidir. Hipotetik yöntem, tümevarım ve tümden gelim yöntemlerinin birlikte kullanılmasıdır. Hem genelden özele hem özelden genele yöntemi birlikte kullanılır. Hipotetik yöntemde analoji, metafor benzerinden yararlanarak problem çözme yöntemi. Analoji, benzetim tekniği ile karıştırılmamalıdır. Benzetim, gerçeğe yakın bir model üzerinde yapılan uygulamadır. Hareket ve edim vardır. Analoji bir düşünme sürecidir. Evet, analoji bir düşünme sürecidir. Benzetim ise gerçeğe yakın bir model üzerinde yapılan uygulamadır arkadaşlar. Diyalektik, karşıt fikirlerin çarpışmasından oluşur. Tez, antitez şeklinde. Proje yöntemi, proje temelli öğrenmeye bakalım. Proje tabanlı öğrenme yönteminin ana felsefesi çocuğun yaşadığı çevrede hayatı küçük ölçüde de olsa yaşamasıdır. Böylece hayatta işe yaramayan bilgilere yer verilmemiş olur. Proje yönteminde izlenecek adımlar: hedeflerin belirlenmesi, değerlendirme ölçütlerinin belirlenmesi, planlama, çalışma takviminin oluşturulması, araştırma, eylem, proje sunumu için hazırlık, ürün ve sunumu, raporlama, sergi, kermes, bilim şenlikleri, değerlendirme.
Bunlar adımları. Tekrar ediyorum. Hedeflerin belirlenmesi, değerlendirme ölçütlerinin belirlenmesi, planlanma, çalışma takviminin oluşturulması, araştırma, eylem, proje sunumu için hazırlık, ürün ve sunumu ve değerlendirme. Proje yöntemi, tasarı geliştirmeye, hayal etmeye, planlamaya, kurgulamaya dayalı bir öğrenme anlayışıdır. Öğrenciyi özerk, tasarımcı, yaratıcı ve üretken kılar. Öğretim tekniklerine bakalım şimdi. Farklı şekillerde oluşturulur. Birincisi grupla öğretim teknikleri. Grupla öğretim teknikleri 1. Beyin fırtınası, buluş fırtınası. 2. Görüş geliştirme, bir diğer adıyla serbest kürsü. Özelliklerine bakalım görüş geliştirmenin. Zıt karşıt kutuplu bir konunun tamamen katılıyorum, hiç katılmıyorum aralıklarında tartıştıkları bir tekniktir. Serbest kürsü olarak da adlandırılır. Tartışmalar sırasında arkadaşlarının fikirlerinden etkilenen öğrenciler bulunduğu önermeden başka bir önermeye gidebilir, yani görüşünü değiştirebilir. Yani görüş geliştirmede önemli olan katılıyorum, hiç katılmıyorum, kısmen katılıyorum gibi şeylerin olması, fikirlerin olması, aynı zamanda öğrencilerin etkilendiği fikirleri kabul edebilmeleri, yani fikirlerini değiştirebilmeleri söz konusudur arkadaşlar görüş geliştirmede. Münazara gibi tez, antitez kazandırma amaçlı değildir görüş geliştirme. Altı şapka gibi altı rengin sınırında tartışma yapılmaz. Beyin fırtınası gibi de sınırsız düşünce üretimi temelli değildir. Kesinlikle katılıyorum, kesinlikle katılmıyorum aralarında görüşler geliştirilir. Altı şapkalı düşünme tekniği, lateral düşünce. Beyaz şapka net bilgiler, tarafsız şapka demektir. Siyah şapka tehlikeler, kötümser şapka. Yeşil şapka yaratıcılıktır, yenilikçi şapkadır. Kırmızı şapka duygular ön plandadır, duygusal şapka da denilebilir. Sarı şapka iyimser şapka, olumlu şapka da denilebilir. Mavi şapka ise sonuçlar, yani serin kanlı şapka diyebiliriz. Kısaca özetleyelim. Beyaz şapka tarafsız şapka demektir. Siyah şapka kötümser, yeşil şapka yenilikçi, kırmızı duygusal, sarı şapka olumlu, mavi şapka ise sonuç odaklı, serin kanlı. Altı şapkalı düşünce tekniğini karar vermede ve olaylara sistematik ve farklı açılardan bakabilmede etkilidir. Lateral, yanal, yandan düşünme temellidir. Lateral temelli teknikler altı şapka, altı ayakkabı, altı noktalı düşünme ve altı değer madalyasıdır.
Altı ayakkabı uygulama tekniği. Bakalım. Burada gördüğümüz altı şapkalı düşünme tekniğiydi. Altı ayakkabı ise uygulama tekniği. Lacivert resmi ayakkabı. Kara kaplı kitap. Resmi işleri temel alır. Rutin işleri uygula. Prosedürleri temel al. Gri spor ayakkabısı. Pusu renk delil topla. Bilgi topla ve bu bilgileri kullan. Araştırma yap ve delil topla. Objektif bilgiler vardır. Kahverengi yürüyüş ayakkabısı, belirgin bilgiler, inisiyatiften ve esneklikten yararlanma, uygulamaya dönük pratik ve sağlam bilgilerden faydalanma, pratik ve sağlam uygulama temellidir. Turuncu lastik çizmeler, tehlike rengi, tehlikeyi azalt, acil müdahale et ve güvenliği sağla. İtfaiyecilerin, kurtarma ekiplerinin rengidir. Odaklanma, aciliyet ve öncelik oluşturma. Pembe ev terliği, sıcak renk, İnsanları koru, hassas davran. Sıcaklık ve anaçlık, duyarlılık ve sevgiyi ifade eder. İnsanların duygu ve düşüncelerine karşı duyarlı olma. Mor binici çizmeleri, otorite rengi. Mor rengi asalet rengidir, yetkiyi ifade eder. Otoriter ol, hakimiyet kur temellidir, liderlik üstünlük temellidir. Tekrar ediyorum, altı ayakkabı uygulama tekniği. Lacivert resmi ayakkabı, resmi işleri temsil eder. Lacivert ayakkabı, gri spor ayakkabı, bilgi toplamayı, delil toplamayı ifade eder. Kahverengi yürüyüş ayakkabısı esnekliği, inisiyatifliği ve pratikliği ifade eder. Turuncu lastik çizmeler tehlikeyi ifade eder diyelim. Pembe ev terliği iyimserlik. Mor binici çizmeleri ise asalet, yetki, liderlik. Altı şapkalı düşünme tekniği, düşünce sürecindeki süreci, altı uygulama ayakkabısı ise uygulama sırasındaki süreci yansıtmaktadır. Rol oynama ya da rol yapma tekniğine bakalım. Rol oynama tekniğinde sosyodrama ve psikodrama gibi alt biçimleri bulunmaktadır. Sosyodrama daha çok sosyal yaşamda olası durumların canlandırıldığı, psikodrama ise psikolojik çözümleme sürecidir, uzmanlık gerektirir. Rol oynama, öğrencilerin bir yaşantıyı, bir kavramı, belli konu ya da temaları yaşayarak, canlandırarak, oynayarak öğrenmelerini sağlayan bu bir süreç, roller verilmesi yoluyla ve hareket, mimik, jest ve sözlerle canlandırılmasıdır. Eğitsel bir ortamdır. Dramaya geçelim. Dramayla rol oynama tekniklerinin benzer ve farklı yönlerine bakalım. Drama ve rol oynamanın benzer yönleri, her ikisi de oyun temellidir, canlandırma esastır. İkisi de duyusal ve sosyal gelişimi destekler. İkisi de bir grup karşısında gerçekleştirilir. İkisi de rol temeline sahip tiyatral tekniklerdir.
Rol oynama ve drama tekniğinin farklı yönlerine bakalım. Rol oynamada bir kişilik karakter canlandırılırken dramada canlı cansız her türlü kişi ya da obje canlandırılır. Rol oynama daha çok empatiyi temel alır. Duygusal boyutu yüksektir. Drama ise daha çok canlandırma temellidir. Drama, rol oynamaya oranla daha geniş ve kapsamlıdır. Sahne, kostüm ve benzeri hazırlıkları olabilirken rol oynama daha basit işler. Drama rol oynamayı da kapsar. Rol oynama drama tekniklerinden biridir ve daha sınırlıdır. Bu madde önemli bence. Drama rol oynamayı da kapsar. Rol oynama drama tekniklerinden biridir ve daha sınırlıdır. Drama olay ve durumlarla ilgilidir. Rol oynama ise duygu ve tutumlarla ilgilidir. Evet, rol oynama duygusal boyuttadır daha çok. Drama ise olaylar ve durumlarla ilgilidir daha çok. Canlandırma esaslıdır. Soru cevap tekniği Sokrat yöntemi de denir. Öğretmenin asıl görevi öğrencilerin daha fazla soru sorabileceği bir ortamı yaratmaktır. Gösteri tekniği, demonstrasyon diye de geçer. Gösteri tekniği öğretmenin ya da uzman bir kişinin öğrencilerin önünde bir şeyin nasıl yapılacağını göstermek, bir cihazı nasıl çalıştırılacağını öğretmek ya da bir prensibi açıklamak üzere kullanıldığı tekniktir. Kullandığı tekniktir diyelim. Mikro öğretim. Mikro öğretim, öğretmen adaylarının hizmet öncesi eğitimlerinde kullanılan deneysel bir öğretim tekniğidir. Mikro öğretim genel olarak öğret, uygulat, düzelt, yeniden uygulat ilkesine dayanan bir öğretim tekniğidir. Yani mikro öğretimde öğretmen ders anlatırken sınıfa kamera yerleştirilir. Kamerada öğretmen kendisini daha sonra izler, düzeltilmesi gereken yerleri düzeltir ve tekrar kayıt yapar. Bu şekilde. Benzetim tekniği, simülasyon, tehlikeli, riskli ve maliyetli durumlarda ortaya çıkması olumsuz durumları ortadan kaldırmak amacıyla gerçeğe yakın bir ortamda yapılan bir öğretim tekniğidir. Yani olumsuz durumları en aza indirmek amacıyla arkadaşlar gerçeğe yakın bir ortamda yapılır. Analoji bir problem çözme tekniğidir. Mevcut önceki bilgilerden hareket edilirken benzetimde yapay ortam gerçek ortama benzeterek oluşturulur. Evet, benzetimde yapay ortam söz konusu. Gösterip yaptırma yönteminde önce öğretmen yapar, sonra öğrenciler yapar ve psikomotor beceri temellidir. Benzetim ise yapay sanal ortamlarda ve bilgisayarda da gerçekleşir. Gösterip yaptırma yöntemi kadar psikomotor beceri kazandırmaz.
Eğitsel oyun tekniği bakalım. Eğitsel oyunlar tekrarlama, pekiştirme, destekleme amaçlıdır. Eğitsel oyunlar kurallara dayalı etkinliklerdir. Deney, laboratuvar tekniği, istasyon tekniği, konuşma halkası. Konuşma halkasına bakalım. İstasyon tekniğinde ne oluyordu? Farklı kategorilerde mesela resim, şiir, edebiyat, yazı gibi alanlarda öğrenciler farklı kategorilerde çalışma yapıyordu. Daha sonra öğrenciler arka arkaya birbirlerinin tekniklerini uygulamaya çalışıyordu. Yani çalışmalarına yardım ediyordu. İstasyon gibi düşünelim. Konuşma halkasına bakalım. Bu teknikte katılımcılar halka şeklinde otururlar ve konuşmak isteyen öğrencilere yuvarlak bir cisim verilir. Bir olay, konu, film ya da öykü gruba izlettirilir. Daha sonra öğrencilere olaydaki ya da filmdeki bir karakterin yerine kendilerini koymaları istenir. Seçilen o karakter ile ilgili olarak sizce ne hissetmiştir? Sizce ne düşünmüştür gibi sorularla uygulama başlar ve sırasıyla halkadaki bütün öğrenciler görüşlerini ifade eder. Bu teknikte konuşmak istemeyen öğrenci pas diyerek cismi yanındakine aktarır. Konuşma halkasının püf noktası anahtar kelimeler diyelim. Yuvarlak bir cisim olması, öğrencinin pas diyebilme durumu, aynı zamanda sizce ne düşünmüştür ya da sizce ne hissetmiştir soruları. Balık kılçığı tekniği, belirli problemin ya da olayın olası ve alt nedenlerini belirlemek amacıyla kullanılan bir problem çözme tekniğidir. Nedenler ve alt nedenler var balık kılçığında. Bilişsel çıraklık, usta çıraklık tekniği, öğretmen kademe kademe davranışın öğretimine yardımcı olur ve kademe kademe süreçten ayrılarak öğrenci bireysel olarak davranışı gerçekleştirir. Sokrat semineri, öğrenciler çember şeklinde otururlar, bir lider seçilir. Lider üst düzey konuyu gruba bir metin halinde sunar. Evet, üst düzey bir konuyu gruba metin olarak sunar. Burası önemli. Lider grubun analiz ederek görüşler çıkarabilmesi için eleştirel sorular sorar. Grubu tartışmaya katmak üzere yüreklendirir ve destekler. Sokrat seminerinde önemli olan üst düzey bir metinin olması. Sokratik tartışma. Öğrencilerin çok iyi bildiklerinden emin oldukları konu öğretmen tarafından tekrar gündeme getirilir. İki kısımdadır. İroni alaysı basamağı ve doğurtmaca basamağı. İroni basamağı. İroni basamağında sorulan sorularla hiçbir bilgisinin doğru olmadığını öğrenci anlar.
Doğrultmaca basamağında ise yine sorular ve ipuçlarıyla öğrencinin aklını çalıştırıp doğru bilgiyi bulması sağlanır. İroni basamağı bireyin zihnini harekete geçirme, doğrultmaca basamağında fikirleri dışarı çıkarma amaçlıdır arkadaşlar. Yani ironi basamağında öğrencilerin bildiği konular hakkında üst üste sorular sorulur. Öğrenciler o bilgiler hakkında kesinliği net olduğuna inandığı bilgiler hakkında şüpheye düşürülür. Doğrultmacada ise öğrenciler düşünerek yeni bilgiler ortaya çıkarırlar. Sınıf dışı öğretim tekniklerine bakalım. Eğitsel gezi, alan gezileri tekniği, gözlem tekniği, görüşme tekniği. Görüşme tekniğinin bir diğer adı uzman daveti. Kolegyumda sınıfa gelen uzman sayısı birden fazladır ve seçilen öğrenciler soruları yöneltir. Yani uzman bir kişi sınıfa geliyordu. Birden fazla olabiliyor aynı şekilde ve öğrenciler soruları bunlara yöneltiyordu. Görüşme tekniğinde ise öğrenciler uzman kişiye gidebilecekleri gibi uzman kişiye sınıfta çok sayıda öğrenci soru sorabilir. Kolegyum daha çok ünitelerin sonlarında yapılırken görüşme ünite ortasında gerekli durumlarda kullanılabilir. Sergi tekniği, ödev, ev ödevleri, müze eğitimi. Bireysel öğretim tekniklerine bakalım. Programlı ya da programlandırılmış öğretim ilkeleri, küçük adımlar ilkesi, etkin katılım ilkesi, başarı ilkesi, anında düzeltme ilkesi, bireysel hız ilkesi. Bunlar arkadaşlar kebap olarak kodlanabilir. Evet, tekrar sayıyorum programlı öğretim ilkeleri. Küçük adımlar, etkin katılım, başarı, anında düzeltme, bireysel hız ilkeleri. Bilgisayar destekli eğitim. Bilgisayar destekli öğretimde kullanılan program türleri, alıştırma uygulama programları, tekrar ve pekiştirme amaçlıdır. Birebir uygulama programları öğretmek amaçlıdır. Benzetim, simülasyon programları gerçeğin canlandırılması amaçlıdır. Eğitim oyunları eğlence ve öğretim amaçlıdır. Problem çözme programları. Bilgisayar destekli öğretimde bilgisayarlar öğretmenin yerine geçmek amacıyla değil, sistemi tamamlayıcı bir araç olarak kullanılmalıdır. Bireyselleştirilmiş öğretim. Bireyselleştirilmiş öğretimin temelini bireysel farklar ve bu farklardan kaynaklanan eksiklerin giderilmesi oluşturur. Keller planında bireyler sahip oldukları özelliklere göre gruplara ayrılabilir ve homojen, türdeş özelliklere sahip öğrencilerden oluşan sınıflar ya da gruplar oluşturulabilir.
Yani aynı özelliklere sahip öğrencilerden gruplar oluşturulur. Öğrencilerin değişik çalışmalar yapmaları sağlanabilir. Bunun için dönüşümlü günlük çalışmalar, beceri geliştirme çalışmaları, planlı grup çalışmaları, düzey geliştirme çalışmaları yapılabilir. Bireyselleştirilmiş öğretimde hangi çalışmalar yapılırmış? Dönüşümlü günlük çalışmalar, beceri geliştirme çalışmaları, planlı grup çalışmaları, düzey geliştirme çalışmaları. Tudor destekli öğretim, uzman destekli özel ders diye de geçer. Öğrencinin öğretim süreçlerinde zorluk çektiği konular ile ilgili kendisine bireysel bir süreçte uzman desteğinde öğretim verilmesidir. Akran öğretimi var. Aktif öğretim tekniklerine bakalım. Aktif öğretim için 3 koşul vardır. Öğrencinin öğrenme ile ilgili kararlar alması gerekir. Öğrenenin zihinsel yeteneklerini kullanması gerekir ve sosyal etkileşim söz konusudur. Aktif öğretim, katılımcı, enerjik, özdenetim, aidiyet, merak, dikkat, duyarlılık, karar alma temellidir arkadaşlar. Aktif öğretim tekniklerine bakalım. Nelermiş? Merdiven sıralama, öykü tamamlama, kar topu, mektup, telgraf oyunu, rulman yani top taşıma, köşelenme, şiir yazma, akvaryum. Şimdi tekrar ediyorum. Merdiven sıralama, öykü tamamlama, kar topu, mektup oyunu, rulman. Yine aynı yanlışı yaptım. Rulman, bir diğer adıyla top taşıma. Neymiş bakalım. İç çemberdeki bir öğrenci dış çemberdeki bir öğrenciyle eşleşir ve konuyu yüz yüze konuşarak fikirlerini paylaşırlar. Belli bir süre sonunda dış çemberdeki öğrenciler saat yönünde bir sıra atlarlar ve tartışma devam eder. Köşelenme, şiir yazma, akvaryum iç çember. Akvaryum tekniği sıraların iç içe iki çember halinde oturulacak şekilde düzenlenir. İç çemberde tartışma konusu hakkında konuşmak isteyenler, dış çembere ise dinleyiciler otururlar. Devam ediyoruz aktif öğretim tekniklerine. Bunların hepsi aktif öğretim teknikleri. Kart gösterme. Öğrencilere 3-5 tane değişik renklerde küçük kartlar dağıtılır. Her renge bir anlam yüklenir. Örneğin kırmızı renk katılıyorum, sarı renk kararsızım, siyah renk katılmıyorum şeklinde olabilir. Öğretmen işlediği konuyla ilgili olarak bazı yargı bildiren cümleler okur ve öğrenciler de buna ilişkin düşündüklerini uygun kartı seçerek ifade eder ve sıranın üzerine koyarlar. Ve niye bu kartı seçtiklerini gerekçeleriyle açıklarlar.
Kart gösterme. Philips 66 var. 6 dakika 6 öğrenci gibi. Dedikodu tekniği. Öğrenciler önce ikişerli gruplara ayrılır. Verilen konu ile ilgili düşüncelerini birbirleriyle paylaşırlar. Başka bir arkadaşıyla yeni ikili oluşturarak önceki arkadaşının düşüncelerini yeni arkadaşlarına açarlar. Soru turu tekniği, doğru mu yanlış mı tekniği, pazar yeri tekniği. Pazar yeri tekniğine bakalım. Yazdıkları kağıtları üstlerine takarak sınıfta dolaşırlar ve diğer arkadaşlarının kağıtlarını okurlar. Kağıtlarda yazılanlarla ilgili öğrenciler görüşür, beğendikleri kartları birbirleriyle değişirler. Öğrenme galerisi, pano tekniği. Gruplar öğrendikleri konu ile ilgili bilgi, beceri, gelişme ve ilgilerini listeleyerek duvara asarlar. Gruplardaki öğrenciler diğer öğrencilerin listelerini gezerler ve eklemek istedikleri yerler varsa listenin altına eklerler. Bilgi öğrenme istek kartları tekniği, resim analizi tekniği, bulmaca tekniği, akrostiş tekniği. Burada herkes öğretmen tekniği bakalım. Öğrencilerin konuyu gözden geçirerek o konuda sorulmasını istedikleri soruyu ya da tartışılmasını istedikleri noktayı karta yazmaları, kartların toplanması ve karıştırılarak yeniden dağıtılması, öğrencilerin kendilerine gelen karttaki soruyu ya da tartışma konusunu araştırıp ne söyleyeceklerini saptamaları aşamalarından oluşur. Zihinsel haritalama, bir konudaki bütün önemli kavramların ya da düşüncelerin her birinin küçük kartlara ayrı ayrı yazılmasıyla oluşturulan derslerden öğrenci sayısı kadar hazırlanır. Destelerden, pardon, evet. Sonra her öğrenciye bu destelerden birer tane verilir ve kartları üzerindeki kavram ya da düşüncelerin birbiriyle ilişkilerini gösterecek biçimde yerleştirmeleri istenir. Bu şekildeydi arkadaşlar. Bunlar aktif öğretim teknikleriydi. Bugünlük bu kadar.